En doğal yolla nasıl sağlıklı olursun biliyor musun? Doğayla uyum içinde olman lazım. Domates, salatalık bile yazın çıkıyor ama biz bunu kışın tüketiyoruz. Halbuki doğa ana bize diyor ki ben senin için bunu yazın veriyorum. Çünkü yazın hava sıcak ve vücudundaki su miktarını artırman gerekiyor terlediğin için. Ama sen bunu kışın tüketirsen vücudunda ödem ve şişkinlik oluyor. O yüzden doğayla iyi geçinmek lazım. Yaz aylarında vücudun ısısı yükselir. Bunu düşürmek için sıcak yemekler yerine daha soğuk yemekler, işte zeytinyağlı yemekler, daha çok salatalar, yeşil yapraklı sebzeler, karpuz gibi işte daha böyle sulu meyveler ve serinletici sıvılar tüketmek gerekiyor aslında. Baharatlar arasında nane, kişniş, kakule gibi serinletici besinleri tercih etmelisiniz. Kış mevsiminde ise vücudumuzu daha çok ısıtacak besinler, yani tencere yemekleri, ev yemekleri, işte baharat olarak da zencefil, tarçın, zerdeçal gibi içerikleri tüketmelisiniz. Çünkü bunlar metabolizmayı hızlandıran içerikler ve sizin kışın metabolizmayı hızlandırmanız gerekiyor. Yazın zaten metabolizma hızlı. Yani sıcak havada soğuk, soğuk havada sıcak yemeği yemeği ilke edinmeniz gerekiyor. beş bin yıllık kadim bilgi olan Ayurveda aslında bizlere sebze meyveden zengin beslenmemiz gerektiğini ve en önemlisi de aslında bunları doğru zamanda, doğru vakitte, yani doğayla uyum içinde beslenmemiz gerektiğini söylüyor.